Merhaba arkadaşlar. Kaliteli ana üretmenin tekniklerinden biri de ana üreteceğimiz koloniye, anasız koloniye günlük yumurta verdik arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu benim usulüm, yapıştırma usulü, hep günlük yumurta. En kaliteli ana bunlardan olur arkadaşlar. Arının içinde çatlayacak yumurtalar. Gördüğünüz gibi yumurtalar. Arkadaşlar, arımıza atarken de gösterelim. Kapat. Aynı uygulamayı bu arımıza da yaptık arkadaşlar. Bir gün önceden hazırladık kolonimizi. Günlük yumurta monte ettik belirli bir yerlerine. Hem analar tuttuğunda kolayca alıp başka bir yere monte edebilirsiniz. Arkadaşlar, en kaliteli analar bu şekilde üretilir günlük yumurtadan. Ee, kaliteli ana üretmek için bu şekilde yapın arkadaşlar. Larva transferiyle neyi zaten amatör arkadaşlarımız uğraşamaz. Bölmeyle falan uğraşmayın. Bu şekilde anaları yetiştirin. Böleceğiniz arılara monte edebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu çıtamıza üç dört yerine monte ettik. Analar tuttu mu memeler kapandıktan çıkmasına bir iki gün kala dağıtacağız arkadaşlar. En basit kaliteli ana üretimi bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bilgilerimizden daha çok kitleye ulaşmamızı sağlarsanız memnun kalırız. Diğer bir videoda görüşmek üzere. İyi günler.